Buyurun. Afiyet olsun.
Bu ne ya?
Kaz ciğeri değil mi o?
Nasıl bir şey ya?
Basit bir şey ama Hamburg'a özel.
Annesi oğluna bakıyor diyebilir miyiz?
Sen seviyordun diye hatırlıyorum.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu kadın büyük oğlunu ikizlerinden ayırıyor.
Ya da bir şey isteyecek abimden.
Hı. Şimdi oğlu kafasını arabanın kapısına çarptı ya. Annesi kıyamaz ilk göz ağrısına.
Şimdi adamlarını da al defol git buradan, tamam mı? Hemen.
Sadece konuşmak istiyorum.
Ya ne konuşması ya? Sabah annen geliyor teyzemi taciz ediyor, şimdi sen. Hadi defol.
Kim bu ya?
Özür dilerim.
Ya neyin özür dilerim? Bırak!
Abi psikopat gibi gülüyorsun, yarına aşık olmuşsun.
Cemre! <clears throat> Tuhaf tuhaf benzetmeler yapma.
Espriydi.
Cemre!
Pardon. Dinliyorum.
Mertoğlu'nun sevkiyatı ile alakalı bilgi vermek için aradım seni. Sevkiyatın yapılacağı yer, saat, kimden kime yapılacak hepsine vakıfız. Bilgiye ulaşınca beni ara dedin. O yüzden arıyorum.
Yarım saat sonra sana yollayacağım lokasyona gel.
Anlaştık.
Burak. Hadi gidiyoruz, işimiz var.
Yine Selçuk Taşkın oğluşunun yanına mı koşturuyoruz?
Cihan. Sen nasılsın, iyi misin?
Dün gece beni tehdit ediyorsun. Bu sabah önüme kaz ciğeri koyuyorsun. Şimdi nasılsın diye soruyorsun ha?
Seni tehdit ettiğimi nasıl düşünürsün oğlum? Ben sadece seni korumaya çalışıyorum. Tabii dün gece sana söylediklerim aramızda kalacak.
Sağ ol.
Bu gece eve erken gel. Baş başa biraz vakit geçirelim.
Seans istemiyorum. İhtiyacım yok.
Ne zaman ihtiyacın olup olmadığını bilemezsin. Bak, geri dönülmez şeyler yapmandan korkuyorum. Lütfen.
Burak! Hadi. Gidiyoruz.
Cihan, lütfen erken gel. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.